Selamlar herkese. Yeni bir videoma hoş geldiniz. <laughs> Setup'ımın kusuruna bakmayın. <laughs> Umarım görünüyordur her şey. Bullet Journal videoları çekmeyi ben şahsen seviyorum. Umarım siz de severek izliyorsunuzdur. Hazır Haziran ayı geliyorken, hazır bir pazar günüyken bugün ve hazır ben de işte yapmaya hevesliyken bullet journal'ımı beraber yapalım istedim. Ben yine böyle bir taslak sayfa hazırladım. Yine sizinle beraber biraz üstünden geçelim. Hem de anlatmış olayım size. Eğer diğer bullet journal videolarımı izlemediyseniz. Şöyle Mayıs ayı bittikten sonra ben bu sayfayı kullanmak istemedim kapak sayfası için. Genelde zaten böyle o aralar beni etkileyen sözler yazmayı seviyorum. Bu sticker yapıştırdım buraya. Vibra diye bir mağazadan aldım. Şöyle göstereyim hatta. Şu setin sticker'ını yapıştırdım. Altına da beğendiğim bir sözü yazacağım bu aralar. Haziran kapağı içinde kirazları seçtim. Bu sefer kiraz temalı gitmek istiyorum. Beraber başlayalım. Bu arada Mildliner'ları kullanacağım. Bunlar orijinal değil hepsi ama bazılarını AliExpress'ten almıştım. Stabilo klasik kalemlerim var. Şöyle yeşil sarasalarım var. Bu 07, bu 05. Umarım görünüyordur. <laughs> Onun dışında da yine şöyle iki tane fosforlu kalemim var kullanmak istersem diye. Birkaç tane de normal kalemim var. Yani şimdilik Mildliner'ların şu ucuyla etrafını çizeceğim. Şöyle ayın günlerini ben klasik Stabilo kalemle yazmayı, biraz klasik takılmayı seviyorum ama bu görüntüyü de sevdim. Renkli renkli güzel oldu. Şöyle ekstraları da yine tekrar bir siliyorum.
Şimdi çivilerime geçebilirim. Şu sarasayla saplarını çizeceğim. Fosforlu olanla da içini doldurmak istiyorum yine. Çünkü yaz temasına uygun olsun. Evet. Çerilerin kendisini doldurmaya başlayabiliriz. Önce etrafını çizeyim şöyle. Biraz. <laughs> En sevdiğim yaz meyvesi denemez kiraz için ama yine de seviyorum. Peki sizin en sevdiğiniz yaz meyvesi nedir? Eğer izliyorsanız videoyu buraya kadar siz de en sevdiğiniz yaz meyvesini aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ve kiraz emojisi de bırakabilirsiniz. Böylece aramızda bir sır olur. <laughs> Şöyle. Çok fazla çizmek istemedim. Çünkü boğmak istemiyorum. Şöyle. Bence çok tatlı oldular. Şimdi biraz kurusun. Ondan sonra sileceğim. Dağılmasını istemiyorum. Sonra kapak sayfam bittikten sonra aylık düzene geçebilirim. Böyle. Eğer daha önceki videolarımı izlediyseniz yine biliyorsunuzdur. Ben aylık böyle bir tablo çizip önceden bildiğim randevuları vesaire yazmayı seviyorum. Böylece takipte etmiş oluyorum. Ne zaman ne var diye. Şöyle Haziran diye yazdıktan sonra günleri yazabilirim artık. Salıdan başlıyoruz değil mi? Evet. Salı günü. Aylık çizelgem de tamam. Şimdilik yazacak bir şeyim yok. O yüzden devam ediyorum. Ve buraya mood tracker, mod takipçisi Yapacağım ama şu an daha nasıl yapacağımı karar vermedim gerçekten. O yüzden sadece başlığımı atıp bırakabilirim. Daha sonra yaptığımda <laughs> Instagram'da paylaşırım. Instagram adım sheilandreams, kanalın ismiyle aynı. Yine yazarım buralara bir yere. Ama yaptığımda Instagram'dan paylaşırım. Eğer beni oradan takip ederseniz nasıl bir mood tracker yaptığımı görmüş olursunuz. Yazma. Sarasam, turuncu sarasam yazmıyor. O zaman biz de ne kullanalım, ne kullanalım? Daha önce anlatmıştım bu mood tracker nedir, ne işe yarar. Yine kullanmak isterseniz siz de araştırabilirsiniz. Basitçe gün içindeki modunuzu takip etmek için işte mutlu, üzgün, yorgun, işte keyifsiz, böyle şeyler yazabilirsiniz. Mood tracker'ımı daha sonra çizeceğim. Sonra yine devam ediyoruz. Daha ben haftalık düzene geçmeden önce aylık takipçilerimi çizmeyi seviyorum. Buraya ayın hedeflerini yapacağım. Ama onlar da daha belli olmadığı için sadece başlığımı çizmek istiyorum. Şöyle boş bir sayfa aslında. Bullet Journal'ın en sevdiğim yanı da zaten bu. Bütün kontrol sizde. Ne yapmak isterseniz, ne çizmek isterseniz. Böylece ayın hedefleri kısmı da tamam. Evet. Burada sadece dümdüz ve direkt hedeflerimi yazacağım yani. Şimdi gelelim harcama takipçisine. Harcama takipçisini de ben çok seviyorum. Böylece işte paramın kontrolünü tutabilmiş <laughs> oluyorum. İşte nereye, ne zaman, ne harcadım, ne yaptım, hepsini görmüş oluyorum. Çok yeşil gitti. <laughs> Yeşil kalemime gitti yine elim ama yeşil yapmak istemiyorum. Gün, ne aldım, kaç paraya aldım ve nakit mi, karttan mı, nereden harcadım. Böylece Ve eğer fark ettiyseniz normalde ben aylık takipçilerimi çizerken alışkanlık takipçisi de çiziyorum. Ama <laughs> onu çizmedim. Bakın Mood Tracker'la beraber çiziyordum normalde. Çünkü birkaç zamandır, şimdi göstereceğim, alışkanlık takiplerimi haftalık deniyorum. Böylece işte haftalık görmüş oluyorum. Neyi yapmışım, neyi yapmamışım, neyi daha iyi yapmak isterim. Aynı şekilde çalışma takipçimi de yeniledim. Study Tracker olarak geçiyor. Ona da <laughs> yeni bir soluk getirdim diyebiliriz. Onu da böyle 15'er günlük şekilde ve 3,5 saat maksimum olarak yaptım. Çünkü daha fazla çalışamıyorum zaten stajımla birlikte. Ne diyordum? Evet. Çalışma takipçim böyle günler ve 3,5 saate odakladım. Şöyle günlerin tekrar üzerinden geçeyim. Saat kısmına tekrar çizgi çekmedim tükenmez kalemle. Çünkü ihtiyaç duymuyorum. Şu aşağıya da hangi rengin neyi temsil ettiğini yazacağım. Evet, 4 tane ana hedefim var. YouTube'a video çekmek, yüklemek <laughs> bildiğiniz gibi. Tezimi yazmaya ayırdığım süre, Hollandaca öğreniyorum. Hollandaca çalıştığım süre ve Wattpad'de hikayeler yayınlıyorum. <laughs> Evet, bunu da yapıyorum. Wattpad'de yazmaya ayırdığım süre olarak 4 ana hedefim var. Önceleri çalıştığım saatleri de, yani çalıştığım günleri de işaretliyordum. Ama eğer onu işaretlersem çok fazla kalabalık oluyor. Çünkü haftanın 4 günü bayağı çalışıyorum. O yüzden onu çıkardım bu seferki study tracker'ımdan. Bu da böyle. Vision board. Görsel dileklerim, yani olmasını istediğim, hayatıma girmesini istediğim şeylerden küçük küçük resimler, çizimler yapıp buraya yapıştırarak bir pozitiflik katmak <laughs> istedim bu duruma. O yüzden vision board ekledim bu aylık.
Yine bunun da olmuş halini Instagram'da paylaşırım muhtemelen. Ve artık <laughs> sonunda haftalık düzene geçebiliriz. Böyle gördüğünüz gibi burası habit tracker'ım için artık ve haftanın günleri. Ben 2 sayfalık düzen kullanmayı hep daha çok seviyorum. Daha çok yer sağlamış oluyor bana. Buna habit tracker'da eklemek mantıklı geldi. Çünkü haftalık takip etmek, haftalık bunu tutmak daha kolay. Şöyle bu çizgiyi hemen, her ne kadar 31 buraya denk gelse de onu da bu haftaya ekleyeceğim habit tracker. Böyle günler, buraya da alışkanlıklarımı yazacağım tekrar ve böyle sade bir haftalık kısım yapacağım. Şimdilik bullet journal düzenim böyle. Haftalık kısım, vision board'um, çalışma takipçim, harcama takipçim, ayımın hedefleri ve mod düzenleyicim, mod takipçim, aylık takvimim, kapak sayfamla bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz nasıl bullet journal tutuyorsunuz ya da tutuyor musunuz? Veyahut normal hazır bir ajanda mı kullanıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gününüzü takip ediyorsunuz? Yoksa dijital mi kullanıyorsunuz? Aşağıya yorum olarak bırakırsanız ben de sizin nasıl yaptığınızı öğrenmiş olurum. Ben hepsini denedim diyebilirim. Dijital hiç bana göre <laughs> değil. Hiç değil. Ben kağıt, kalem ve yazmayı seviyorum. Normal ajanda tutmayı da denedim. İşle ilgili şeyleri hazır bir ajandada tutmayı daha mantıklı buluyorum. İşte toplantılar vesaire. Onu da kullanıyorum zaman zaman. Ama kişisel olarak <laughs> bullet journal favorim. Bu bullet journal'ım da gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bitmek üzere. Geçen Eylül ayından beri kullanıyorum. Şöyle göstereyim Eylül kapak sayfamda. Eylül ayından beri geçen kullanıyorum. İçinde bir sürü şey <laughs> var. Yani bütün <laughs> hayatım, günlüğüm, her şeyim burada diyebilirim. Seviyorum ajanda tutmayı, günlük tutmayı. O yüzden <laughs> bakalım bu bullet journal'dan sonra yeni arkadaşım kim olacak? <laughs> Devamında onu da göreceğiz. 2016 yılından beri sanırım bullet journal kullanıyorum. Bullet journal. O zamanlar ince, düz, çizgili bir defterle başlamıştım. Çünkü Kullanabilecek miyim, yapabilecek miyim bilmiyordum. Ama işime yaradıkça, kullandıkça ilerledim ve gördüğünüz gibi şimdi severek yapıyorum. Haziran ayına ben ve ajandam hazırız. <laughs> Siz de hazırsanızdır umarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne tarz videolar görmek isterseniz onu da bana söylerseniz istediğiniz tarzda videolar çekmeye de çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.